Hazır mıyız arkadaşlar?
Efendim abi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Çok değerli parti meclis üyem, milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve Bursa basınımızın çok değerli e, mensupları, yazarları, hepiniz hoş geldiniz, e, şeref verdiniz. Değerli basın mensupları, Bursa'mızı yirmi yıl boyunca ihmal eden, Bursa'nın hakkını, hukukunu hiçe sayan bir anlayış, bugünlerde yine bir iddialarla suyu bulandırmaya çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi yıl sonra Bursa'ya yeniden kazanarak halka hizmet, Bursa'ya hizmet, Bursalı'ya hizmet anlayışıyla çalışmaya başlamasına ne yazık ki halen kabullenemiyorlar.
Bursa'yı Mustafa Bozbey gibi sosyal demokrat, halkçı bir başkanın liyakatla ve adaletle yönetmesini hazmedemiyorlar. Osman Gazi, Nilüfer, Mudanya, Gemlik, Mustafa Kemal Paşa, Harmancık ilçelerimizi yöneten belediye başkanlarımızın başarılarından rahatsız oluyorlar. Bursa Büyükşehir Belediye'mizin kaynaklarını yıllarca kendi siyasetleri için sponsor ettiler. yirmi yıl boyunca kaynakları kendi menfaatleri için kullandılar. Cumhuriyet Halk Partisi bu yirmi yılı bir daha açılmamak üzere kapatmıştır. İşte tüm dertleri de budur. Başkanımız Mustafa Bozbey göreve geldiğinde Bursa Büyükşehir Belediyesi ne yazık ki borç batağındaydı. Belediye başkanımız görevinde bir yılı doldurduğunda büyük bir toplantı yaparak zaten mevcut durumu gözler önüne serdi ve anlattı. Ama bakın bir daha dikkat çekeceğim. Bizim yönetimimiz Bursa'da uyguladığı mali disiplinle belediyenin borcunu yüzde on beş, iştiraklerin borcunu ise yüzde on dokuz azalttı. Onların döneminde alınan döviz kredileri sebebiyle sadece BUSKİ'nin borcu döviz kuruna bağlı olarak yüzde elli beş arttı. Yani A K P'nin yaptığı israftan kaynaklanan borcu bizim yönetimimiz ödüyor. yirmi yıl boyunca güzel Bursa'mız keyfiyetin, liyakatsizliğin yarattığı sorunlarla boğuştu. Ama açıkça ilan ediyoruz. Artık bitti. Artık halkçı belediyecilik var. Çifte standart, kayırmacılık, ayrımcılık, israf yok. Bursa'ya hizmet, Bursalı'ya hizmet diyen bir siyaset var. yüz iki yıllık bir çınar olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanı tarafından yönetilen bir Bursa var. Önce Bursa, öncü Bursa diyen bir anlayış var. A K P İl Başkanı kendi siyasi alışkanlıklarının bir tezahürü olarak yine algılara oynamaya çalışıyor. Yaptıkları sunumu gördük. Gözlerimize inanamadık. Yıllardır süren projeleri sanki son iki yılda yapmış gibi gösteriyorlar. yirmi yıllık iktidarlarında ellerindeki devasa kaynakları israf ederek çoğu yılan hikayesine dönmüş projeleri sanki yeniymiş gibi sunumda gösteriyor.
Bursa'da yaşayan herkes gerçekleri biliyor. Bursalılar bu gerçekleri bildiği ve gördüğü için zaten bu kötü gidişata dur dedi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına tarihi bir farkla o koltuğa layık gördü. Milletimizle dalga geçmeye, güneşi balçıkla sıvamaya çalışıyorlar ancak nafile. Bakın, basit birkaç örnekle yaptıkları algı operasyonunu siz değerli basın mensuplarına anlatmak isterim. Öncelikle projelerin başlangıç ve bitiş ya da biz buna bitemeyiş diyelim. Tarihlerine bakalım. Bu bile pek çok şey ortaya koyuyor. Sözüm ona hazırlıkları sunumda halkımızı kandırarak, yaparak proje bedellerini şişirip iki yıl önceki rakamları bugüne göre güncellemişlerdir. Bizimle birlikte devam eden projeler dahil olmak üzere bakanlık yatırımları ve belediye yatırımlarını bir arada göstermişlerdir. Devlet yatırımları ile bizim yapacağımız işleri yarıştırıyorlar. Oysa biz devlette devamlılık esastır anlayışıyla BUSKİ ve belediyelerimizin projelerini devam ettirdik. Bu sefer de belirli aşamaya kadar gelen işleri her bitirdiğimizde bunu biz yapmıştık diyorlar. Kimin parasıyla yaptınız beyler? Halkın parasıyla. Üstelik de maliyetin çok çok üstünde yaptınız. Sizin yarım bıraktıklarınızı bitirince de kalkıp sızlanıyorsunuz. Üstelik basın toplantısında yanlış veri paylaşıyorlar. Bakın Defterdarlık projesi biz göreve geldiğimizde yüzde kırkla devralmışız. Bunu sanki yüzde yetmiş beşle tamamlamış gibi gösteriyorlar. Yüzde otuzla devraldığımız Büyük Orhan Düğün Salonu'nu yüzde altmış beş, fiziki, fiziki gerçekleşme oranı yüzde otuz olan Gemlik Kumsa Spor Salonu'nu sunumlarda yüzde yüz bitti gibi göstermiştir. Halka gerçekleri anlatın. Halka yalan söylemek suçtur. A K P İl Başkanı Davut Gürkan hangi dediğini düzeltelim ki? Bursa'mızın nüfusu ülkemiz nüfus oranına göre yüzde dört. Peki bu kadar hizmet almış mıyız?
Elbette almamışız. Ülke oranının çok çok altındayız. Örneğin Kocaeli genel bütçe paylarında birinci sıradayken Bursa on ikinci sırada. Kişi başı pay Kocaeli'de on iki bin iki yüz yetmiş beş T L iken Bursa'da beş bin yüz yirmi bir T L. Bursa'ya göre sanayisi yok denecek kadar az olan iller, mesela Konya ya da Van gibi iller bizim üstümüzde, Bursa'mız bunu hak etmiyor. Hazırladıkları hatalarla dolu sunumda her zamanki alışkanlıklarını sergileyerek biten bitmeyen işleri şişirip önümüze koyuyorlar. Buradan soruyorum. Görükle metrosu ne oldu? Emek hattına alımını taahhüt ettiğiniz vagonları belediye yönetimi bize geçince neden unuttunuz? Yüksek hızlı tren neden Bozbey Başkanımızın dediği gibi kara tren oldu? Şehir hastanesinin metrosu nerede? Şu an büyükşehirin en yoğun olarak çalıştığı hat burası, vatandaşa yazık değil mi? Ali Osman Sönmez Hastanesi üçüncü ihalesiyle neden yılan hikayesine döndü? Yıllardır süren işlerle şov yapmaya çalışacağınıza bu acil ihtiyaç olan yatırımları neden gündeme getirmiyorsunuz? Yoksa vatandaş için yatırım yapmak yerine tek WhatsApp kavşağı ile patronaja yatırım yapmayı mı tercih ediyorsunuz? yirmi yıldır Bursa için yaptıklarınızı saymak yerine yapmadıklarınızı sayabilirseniz emin olun Bursa'mızın bugün hak ettiği yerde olurdu. yirmi yıl boyunca yönettiğiniz Bursa'nın vaktini, emeğini heba ettiniz. Ne yazık ki lig düşürdünüz. Biz halkımızın teveccühü ve çalışkanlığımızla Bursa'yı yeniden Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracağız. Mustafa Bozbey Başkanımız iki hafta önce üç saate aşkın bir toplantı yaparak şeffaf bir şekilde görevdeki ilk yılını anlattı. Önceki dönemde asla olmayan, Bursalı'ya hesap vermeyen anlayışın bittiğini net bir şekilde gösterdi. Bu sebeple ben bir daha bunları anlatarak uzatmayacağım konuyu. Basın mensuplarımız zaten haberlerini yeterince bilgileri var. Bu konuda gerekli bilgileri de kamuoyuyla paylaşmışlardır.
Sadece birkaç önemli noktadan bahsedeceğim. Bizim dönemimizde israf bitti, plansızlık bitti, keyfiyet bitti. Doğru planlama yaparak plansız işlerin en dikkat çekici örneklerinden olan T iki hattı gibi yanlışlara düşmedik. BUSKİ'yi dövizle borçlandırıp Bursalı çocukların geleceğini ipotek altına almadık. yüz milyon lira harcayıp işlevsiz bırakılan Çekirge Teras gibi fecaatlere imza atmadık. Mahallelerimizin ihtiyacı olan Değirmenönü Gasilhanesi gibi Orman Bakanlığı'na devretmedik. Sayılacak onlarca iş var. Biz A K P döneminde yapılmış ne kadar yanlış iş varsa onu elimizin tersiyle ittik. Doğrusu neyse onu yaptık. Hem de hiçbir partizanlık yapmadan doğrusunu yaptık. Bu bizdendir, bu şundandır demedik. Bursalılar arasında ayrım gözetmedik. Ortak akılla, şeffaf, yönetilebilir, katılımcı bir Bursa için yarınlarımızı planladık. Birileri gibi kibir dağların arkasına gidip vatandaştan kopmadık. Halkımızla iç içeyiz, her zaman onların görüşlerini esas kabul ediyoruz. Çevre düzeni planı, deprem risk azaltma projesi, eşgüdümlü yürüyen ulaşım ana planı bunların en önemli örnekleridir. Belediye bunca hasar vermelerine rağmen planlanan yanında mali bir disiplin sağlayıp birçok önemli işe imza attık. Parti parti, parti farkı gözetmeksizin tüm ilçelerimize eşit hizmet götürdük. Başlık başlık detaya inmeden söyleyecek olursak emeklilerimize ve ihtiyaç sahiplerine destek çekleri, öğrencilerimize eğitim destekleri verdik. Ramazan'da iki yüz bin vatandaşımıza ulaştık. İkinci kent lokantamızı açtık. Diğerleri yolda. Her gün BESAŞ ile beş bin vatandaşımıza ücretsiz ekmek dağıtıyoruz. Yani fabrika satış mağazaları açtık. Açmaya devam ediyoruz. Bursa Yuvam'da ücretsiz eğitim sürerken öğrencilere de Türkiye'nin en ucuz ulaşımını sağlıyoruz.
Damla boru sulama tesisimizi açtık, çiftçimize dağıtıma başladık. Bunun yanı sıra sıvı gübre dağıtımımız da başladı. Çiftçilerimize milyonlarca fide, fidan, tohum dağıtımı yaptık. Ürünlerini tarlada bırakmadık, her daim çiftçimizin yanında olduk. Dini ve milli bayramlarımıza ulaşımı ücretsiz yaptık. Bursa sporumuza destek için birçok projeyi devreye aldık. Stadyumdaki on iki adet kafe ile takımımıza kalıcı gelir sağladık. Ve kafelerin sayısını arttırdık. Çok daha fazla kafeyi Bursalılarla buluşturacağız. Gençleri sporla buluşturarak festivaller, yarışmalar kentin her köşesinde sürüyor. Bursa yeniden bir kültür sanat kentine dönüştü. Bursa mirası kurarak tarihimize sahip çıkıyoruz. Turizm alanında gastronomi festivalinden başlayarak çalıştaylar, koordinasyon merkezleriyle kentimizi tanıtmak için önemli hedefler için çalışıyoruz. Birçok kavşakta düzenlemeler yaparak trafiği rahatlattık. Yıl boyunca elliye yakın kavşakta düzenlemelerimiz sürecek. Gece seferleriyle ulaşımı yirmi dört saat kesintisiz hale getirdik. Araç filomuzu geliştiriyor, çevre dostu ve enerji tasarrufu araçlara geçiyoruz. Ayrıca şehir hastanesi hattı için yirmi H R S aracı tedarik sözleşmesi bakanlık tarafından imzaladı. Bu alanları bakanlık yapıyor ancak sonrasında maliyetiyle büyükşehire devredip büyükşehirin bütçesinden kesiyor. Bunun da bilinmesini özellikle bilmenizi isterim. Başlamış her işi tamamlamak için kararlılıkla çalışıyoruz. Yıldırım yetmiş beşinci yıl Kent Ormanı, Büyük Deliler Gençlik Kampı, Tarihi Defterdarlık Binası, Demirtaş Spor Kompleksi, Kestel, Busmek ve Yuvan Binası, Çarşıbaşı Otopark Düzenlemesi, Harmancık, Büyük Orhan İtfaiye Binaları bunlardan sadece birkaçı. BUSKİ zor durumda olmasına rağmen çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor ve önemli yatırımlara imza atıyor. Yeni ekipmanlarla güçleniyor. Örneğin uzun yıllardır görevde olmalarına rağmen asbestli borularla İnegöl'lü hemşehrimize su içirdiler. Biz bugün İnegöl'ün tüm altyapısını yeniliyoruz.
Var olan yeşil alanlar güzelleştiriliyor. Yeni yeşil alanlar kazandırmak için de çalışmalar sürüyor. Önümüzdeki günlerde yepyeni parkları Bursa'mıza kazandıracağız. Kentsel dönüşümle ilgili de çevre düzeni planıyla birlikte kentsel dönüşüm ana planı ve strateji planı üzerinde çalışmaya başladık. Risk haritaları çıkarıldı. JICA ile işbirliğiyle kentsel dirençlilik planı hazırlanmaya başlandı. Kentsel dönüşüm kapsamında iki yüz otuz bin kişiyi kapsayan dönüşüm projelerini başlattık. Bu saydıklarım Başkanımız Mustafa Bozbey'in paylaştığı projelerin sadece bir kısmı. İlçeler